Hazreti İbrahim evi çok güzel bir yerdeydi, böyle yol üstünde. Davarlar, sığırlar, koyunlar, hizmetçileri falan bayağı da zengindi. Ama çok cömert. Şimdi yol üstünde geçenler oldu mu misafir hemen evine davet ediyor. Çok seviniyor misafir oldu mu. Kim olursa olsun. Onları yediriyor, içiriyor veya çok temiz. Gösterdiği tavır da çok güzel bayağı. Yolda gelene böyle bitkin bezgin geliyorlarmış böyle yani suratları bir karış, neşesiz. Hazreti İbrahim yanından dönerken müthiş neşeli, böyle sevinçli, insan sevgisiyle dolu, coşkulu dönüyorlarmış. Maşallah bu sefer mesela bir yıl bile sonra olsa gelip dönüp ona sevgilerini iletiyorlar, hal hatır soruyorlar, fikir alıyorlar, görüş alıyorlar. Öyle şanı namı yayıldı Hazreti İbrahim'in. Yani müthiş bir çevre edindi öyle bu şekilde.
Sizin de yanınızdan dönen herkes mutlu dönüyor.
Maşallah.
Hastalığı varsa hissetmiyor bile o anda. Sizin yanınızdayken can geliyor.
Tabii yoksa Hazreti İbrahim üniversite mezunu değil. Akademik kariyeri yok. Yani orada Allah ona ne ayet indirdiyse o. Ama kalbi temiz, vicdanı temiz ve arif kişi. Arif insan. En büyük alimden daha alim olmuş olur. Ama sen bir züppe böyle adam bulsak efendim, İngilizlerin devletin elemanı, işte ben Anglo-Sakson'un falan diyor. Hazreti İbrahim'le bir karşılaştırsak onun yanında mikrop hükmünde olur o. Hazreti İbrahim yanında.